Bağlılık, biat, itaat etmek. Bu üç zor fiili gerçekleştirmenin en şaşalı yolu, dervişin mürşidine sunduğu bir zarftır. Boş bir kağıt, bir kalem, bir de silgi. Kağıt ömür demek. Kalemle silgi ise benim hayatımı sen yazarsın, sen silersin demek. Ben hiç azametin karşısında acziyetimin bilincindeyim. Sen ne yazarsan güzel, sen neyi silersen güzel demek. İstediğin gibi yaşat, istediğin gibi öldür demek.
Tekrar başlamalıyım her şey için geç olsa da. Çocukken babamdan yediğim dayaklarda ağlasam da, babamın gözlerine baktığımda ne kadar korksam da hiç vazgeçmedim biliyor musun bu boktan hayattan. Dertlerim en mutlu anlarımda canımı yaksada, yanına oturmak istiyorum baba az yana kaysana. Yine kızacaksın biliyorum ne kadar ağlasam da, anlamı yok hiçbir şeyin hıçkırıklarımda boğulsam da. Biliyor musun hiç faydası yok ne kadar konuşsam da, hiç mutlu olamadım baba ne kadar uğraşsam da. Beni seviyor musun baba susma ne olur konuşsana. Yine de inanırım sana beni ne kadar kandırsan da. Hiç belli etmedim vurduğunda canım yansa da. Hiç beni anlamadım babacım yüreğim kanasa da. Sana bir şey diyenin hazırdım yakasına yapışmaya. Sen eve gelince saklanırdım kapının arkasına. Geceleri yorgan altında beni hep annem gördü. Babam ne kadar çekip gitse de hep geri döndü. Çocukluğum bana vurdu avuçlarında söndü. Yani baba istediğin gibi yaşat, istediğin gibi öldür.
Hazırsan bekle biraz sert olacak sözlerim ve özlediğim insanlıktı kararmış gözleri. Artık vazgeçtim inan göstermekten özveri. Karanlığa hapsoldum hatayla dolu geçmişim. Evet belki tepkimi yerli yersiz gösterdim. on sekiz yıldır nedense babama sarılıp öpemedim. İstediğim tek şey huzur fakat yaşlı gözlerim. Elimden tutup gezdirdiğin günleri çok özledim. Hislerime tercüman olamaz dinlediğin on altı bar. O yüzden ben de durmadan derdimi anlatacağım. Aşılmaz sorunlarım geldi ateşi söndür. Kaybedecek bir şeyim yok, yaşat ya da öldür.